Sevgili arkadaşlar, geçen dersimizde onun sonra elektrik akımına giriş yapmıştık. Elektrik akımı dediğimiz zaman arkadaşlar ne diyorduk? Bir iletkenin birim kesitinden geçen yük miktarını akım şiddeti olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? Tanımlıyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar katı maddelerde, iletken katı maddelerde akım şiddeti bir elektron hareketi ve elektronların hareket yönünün zıttı nedir? Akım yönü. Bir üreteç, bir pil almıştık. Dolayısıyla pilin artı eksi iki kutbu vardı. Elektronların hareket yönü eksiden artıya doğru, akım yönü ise artı kutuptan eksi kutba doğru ne yapmıştık? Almıştık. Ve alınıyor o şekilde akımın yönü, yani elektrik akımının yönü artıdan eksiye doğrudur. Arkadaşlar sıvı çözeltilerde, tuzlu çözeltilerde falan, yani ille elektron hareket edecek diye bir şey yok. Artı ve eksi yüklerin hareketiyle, plazma halindeki maddelerde serbest elektronların hareketiyle elektrik akımı ne yapar? Meydana gelir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar elektrik akımı ampermetre ile ölçülür ve ampermetre seriye bağlanır sevgili arkadaşlar. Biz bu şeyi ifade ederken şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili iki soru çözümü yapalım diyorum sevgili arkadaşlar. Sorumuzun biri şu sevgili arkadaşlar. Bakın sevgili gençler. Diyoruz ki bir iletkenden arkadaşlar bakın sorumuz şu. Bir iletkenden bir dakikada, tamam mı arkadaşlar? Bir dakikada kaç amperlik akım geçişi olsun arkadaşlar? 0,05, tamam mı arkadaşlar? Amperlik akım geçişi oluyor. Akım geçişi oluyor. Yani ampermetrenin gösterdiği değer aynı zamanda, tamam mı? Akım geçişi oluyor arkadaşlar. Buna göre iletkenden geçen yük kaç kulondur? İletkenden geçen yük kaç kulondur? Tamam mı? Kulon ne? Yük birimi değil mi arkadaşlar? Bizde önemlidir. Kulondur. Şeklinde bir sorumuz olsun. Basit bir sorumuz. Tabi ileride farklı çeşitli sorularımız ne yapacaklar arkadaşlar? Olacak. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, iletkenin biz tanım olarak zaten yaparken ne dedik? Bir iletkenin birim kesitinden geçen yük miktarına akım şiddeti demiştik. Yani temel bağıntımızda neydi arkadaşlar? I eşittir diyorduk. Yük bölü Zaman olarak ne yapıyorduk? İfade ediyorduk sevgili arkadaşlar. Yani bu sorumuz olsun soru. Buraya da çözüm diyelim arkadaşlar. Devam edelim. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bunu açtığımız zaman değil mi arkadaşlar? Yük birimi kulon, zaman birimi saniye, akım birimi olarak ne diyorduk? Amper olarak ne yapıyorduk arkadaşlar? İfade ediyorduk. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, şimdi bize ne yapmış? Zamanı dakika olarak vermiş. Burada zaman birimi olarak ne almamız gerekiyor? Saniye almamız gerekiyor. Dolayısıyla o zaman yapacağımız birinci iş. Dakikayı arkadaşlar, dakikayı ne yapacağım arkadaşlar? Saniyeye çevireceğim. Demek ki bir dakika eşittir 60 saniye. Tamam mı? Bunu çevirdim. Dolayısıyla yük miktarı diyor değil mi? Bunu vermiş, bunu vermiş, bizden bunu istiyor. Dolayısıyla hemen düzenlediğimiz zaman buradan ne oldu? Akım çarpı zaman bize neyi veriyor arkadaşlar? Geçen yük miktarı ne yapıyor? Veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradan yük eşittir dedik. Akımımız kaç amperdi? 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 amper. Tamam mı arkadaşlar? Zamanımız ne? 60 saniye. Dolayısıyla arkadaşlar buradan düzenlediğimiz zaman değil mi arkadaşlar? Bakın buradan yük eşittir değil mi arkadaşlar? Şey yaptık. Buradan düzenledik. Buradan 300 çarpı 10 üzeri eksi 2. Dolayısıyla düzenlediğimiz zaman yük buradan ne çıktı arkadaşlar? Şunlar gider. 3 kulon. Demek ki arkadaşlar, demek ki bu zaman içerisinde bu iletkende 3 kulonluk yük geçişi ne olmuş? Olmuş sevgili arkadaşlar. Bu gibi sorularda arkadaşlar birim şeylerine dikkat edin. Değil mi? Yani amper çarpı saniye dediğim zaman bunun karşılığı ne olacak? Yük birimi olarak kulonu bize ne yapacak? Verecek. Çünkü fizikte sevgili arkadaşlar birimler önemlidir. Birimler önemlidir. Yani amper çarpı saniye nedir? Kulondur. Saniye temel büyüklük olan zamanın birimi. Amper metre ne? Temel büyüklük olan akım şiddetinin birimi arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde ne yaparız? Yükü buluruz arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuzda bunu bakın siliyorum değil mi? Ne yapmış? Dakikayı saniye çeviriyoruz. Unutmuyoruz. Dolayısıyla bize akım vermiş. Ampermetrenin gösterdiği değer 0,05 amper. Dolayısıyla bu süre içerisinde diyor 1 dakika yani 60 saniyede iletkenden geçen yük kaç kulondur diyor. Dolayısıyla temel bağıntımız bu, buradan düzenleyerek yükü 3 kulonluk bir yük geçtiğine ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Karar veriyoruz. Dolayısıyla siliyorum arkadaşlar. Bunu sildim. Dolayısıyla arkadaşlar bunu sildikten sonra ikinci sorumuza geçiyorum sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyorum gençler.
Bakın ikinci sorumuz. Arkadaşlar EBA TV'yi falan dikkatli dinleyelim. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde düzenli bir şekilde EBA TV'mizi falan takip edelim sevgili gençler. Bakın arkadaşlar ikinci sorumuz da şu. Sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar ikinci sorumuz da şu arkadaşlar. Bakın bir iletken örnek. Yine arkadaşlar ifade edelim. Örneğimiz dedik. Örnek kalemler dayanamıyor bize kalem malem ya. Soru arkadaşlar tekrar bakın. Bir iletken. Tamam, şöyle büyüterek çiziyorum arkadaşlar. Bir şeyler tam anlaşıldı bir iletken. Bakın. Burada katı bir iletken, elektronlar ne yapıyor? Hareket ediyor değil mi arkadaşlar? Bakın elektronlar bu yönde hareket ediyorsa değil mi? Akım da hangi yönde? Elektronların hareket yönüne zıt. Tamam mı arkadaşlar? Elektronların hareket yönünü ne yapmışım? Vermişim. Sevgili arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şekildeki bir iletkende arkadaşlar bağlı olan şu ampermetre, bağlı olan ampermetre gösterdiği değer arkadaşlar 3,2 amper. Tamam mı arkadaşlar? Ampermetre ne yapıyor? İletkene seri bağlanıyor ve 3, amperi ne yapıyor? Gösteriyor. Diyor ki zaman sorum şu. 5 saniyelik zamanda, 5 saniyelik zamanda 5 saniyelik zamanda iletkenden geçen elektron sayısını bulunuz. İletkenden geçen elektron sayısını bulunuz. Elektron sayısını ne harf? Elektron sayısı, elektron sayısını bulunuz arkadaşlar. Ve burada değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın. Akım belli, zaman belli. Benden elektron sayısını istiyor. Temel bilgi olarak size şunu vermem lazım değil mi? Bir elektronun yükü değil mi? Eksi 1,6 10 üzeri eksi 19 kulon sevgili gençler. Elektronun yükü de nedir? Bilgi olarak bunun verilmesi gerekiyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada ben önce ne yapacağım? Yük miktarını bulacağım. Geçen yükü bulacağım. Yükü bulduktan sonra bir elektron 1,6 10 üzeri eksi 19 kulonsa benim bulduğum kulon yük miktarı kaç tane elektrona tekabül eder? O zaman ben burada yapacağım olay ne? Önce yük miktarını ne yapayım arkadaşlar? Bu yük miktarını ne yapayım? Bir bulayım. O zaman yük miktarı dediğim zaman neydi arkadaşlar? Yük eşittir akım çarpı zaman. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan devam ediyorum. Sevgili arkadaşlar.
O zaman hemen aldım. Akım kaç amper? 3,2. Ne kadarlık zamanda? 5 saniyelik. Düzenlediğim zaman arkadaşlar buradan 16 kulon olarak karşıma ne yapıyor? Çıkıyor. Demek ki benim iletkende 16 kulonluk bir yük geçişi ne yapmış? Olmuş. Benden ne istiyor arkadaşlar? Elektron sayısını istiyor. Hemen ne diyorum? Bir tane elektronun, bak bir tane elektronun yükü 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulon ise 16 kulonluk yük kaç tane elektrona tekabül eder? Ne kadar elektronun yükü 16 kulon eder diyorum. Dolayısıyla buradan çektiğimiz zaman sevgili arkadaşlar bakın aldım 16 bölü 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Tamam mı arkadaşlar? 10 üzeri eksi 19 şu ifadeyi kullandım. Kullandıktan sonra bu işlemi düzenlediğim zaman arkadaşlar buradan ne çıkar? N eşittir 10 üzeri 20 olarak ne yapar? Çıkar. Arkadaşlar adet sayı olduğu için birim yazmıyorum. Bak şurası kulon, burada kulon olduğu için bunlar birbirini ne yapar arkadaşlar? Götürür. Demek ki iletkenden 10 üzeri 20 tane elektron ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor. Bu şekilde biz de sayıyı ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Bulmuş oluyoruz. Sevgili gençler, burada yorum muhakeme soruları çok gelir. Bakın elektronların ben hareket yönünü vermişim. Hemen akım yönü onun zıttı olarak aldığımıza ne yapacağız? Aldığımızı belirtiyoruz. Burada hareket eden ne? Elektronlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada eğer akım yönü arkadaşlar elektron hareket yönünde olaydı bu sefer elektronlar ne yapacaktı? Ters yönde hareket edecekti sevgili arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde direnç konusunu anlatacağım. Orada buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. İyi akşamlar. EBA TV'yi sevgili arkadaşlar düzenli bir şekilde takip edelim.